Ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. PES Mobile'de bir top açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün yaklaşık sizlerle birlikte otuz bir otuz iki tane top açacağız. Arkadaşlar destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok kısa bir duyuruya karşınızdayım. Arkadaşlar pek yakın zamanda Nimo T V'de iki gecedir yayınlara başlıyorum. Orada PES Mobile, P U B G Mobile ve Call of Duty Mobile'da indirip beraber yayınlar yapıyoruz, sohbetler ediyoruz. Herkesle oynuyorum arkadaşlar PES Mobile'da. Ee, bugün kaç tane maç yaptım? Belki on beş on altı tane maç yapmışımdır. Gerçekten güzel oluyor. Her gece saat onda Nimo T V'ye gelip beni desteklerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aynı zamanda arkadaşlar bir tane Discord sunucusu kuracağım. Discord sunucusu da açıklama linkini, e, bırakacağım açıklama kısmına. Discord sunucusuna gelip orada güzel bir aile olup sohbet edebiliriz. Şimdi sizden güzel bir destek bekliyorum. Ayaz Game T R ailesi bakalım bizlere ne kadar destek veriyor. Şimdi arkadaşlar Club Selection Bayern Münih ve Club Selection, e, Bayer Leverkusen'den sizlere kimler geldi? Ben top açamıyorum çünkü şu an yetersiz coins'im var ama sizlere, sizlere kimler geldiyse yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. doksan yedi Havertz var. Çok çok kaliteli bir oyuncu. Onun dışında Club Selection'da Neuer'lerden tutun da yine aynı şekilde Bayern Münih'in yıldızları var. Mükemmel. Ama tabii ki de biz bunlardan açamayacağımız için o paranın hepsini geçen haftaki e, Ray kart için harcadığımız için elimize bir şey geçmedi. Şimdi buradan on altı tane, tamam. on altı tane Silver Ball topumuz var. Bu Silver Ball'lardan herhangi bir şeyler çıkartabilir miyiz bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, e, Nimo T V'de her gece saat ondan saat bir buçuk, e, sıfır sıfır otuza kadar oradayız. Ayaz Game T R kullanıcı adımla gelip beni takip ederseniz, destek olursanız sizlerle birlikte güzel maçlar çıkarabiliriz. Kimle başladık? Lundstram'la başladık. Güzel, fena değil. Fena değil Lundstram. Yani tamam, gümüş toptan gümüş gelecektir zaten. Onun dışında arkadaşlar takas turumuz da var. En sonunda bir takas turuyla da bir oyuncu alacağız. Bakalım Fransa'ya gittik. Gel bakalım. Yak. Fransa'dan da istediğimiz oyuncu alamadık. Durmisi geldi. Nice'tan. Devam edelim. Silver Ball'ları açmaya devam edelim. Elimizden geldiği kadar güzel güzel toplar açmayı düşünüyorum açıkçası. Gelsin bakalım. Yok kaleci. Silver Ball'lardan hep gümüş çıkıyor ya. Siyah bugüne kadar tek bir kere çıktı. Duyupin. Sizlere kimler çıktıysa dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar ya. O bizim için çok çok önemli. Hadi gel bakalım. Bakalım top. Bir Türkiye'ye gitmez misin bir gün ya? Evet, bir tane kim geldi la? on dört numaralı formasıyla Perisic. Perisic'in gümüş olduğunu bu arada gerçekten bilmiyordum. Yani gümüş dedim, altın top olduğunu gerçekten bilmiyordum. Siyah beklerdim Perisic'i. Tamam, fena değil, güzel. En azından <clears throat> buradan da bir top çıkartmak hiç de fena olmadı. on iki topumuz var buradan. Black Ball'umuz var. Var da var abi. Dönsün bakalım.
İngiltere'ye gittik. İngiltere'den neler var? Bir tane. Kimden bu? sekiz numara. Liverpool mu? Naby Keita mı? Naby Keita abim şey miydi? Naby Keita o da mı altın? Çok ilginç. Siyah top beklerdim Naby'yi. Dünyanın en iyi takımı Liverpool'da oynuyorsunuz. İlginç. Toplar dönmeye devam ediyor. Türkiye'miz yok mu be Brezilya? Brezilya'dan en fazla altın çıkıyor zaten. Evet, altın çıktı. Bu da gayet güzel. Fena değil. Bakalım buradan kim geldi? Flamengo'dan ya da herhangi bir takımdan gelmişti. Flamengo değil gerçi. Amblem bu şekilde değil. Palmeiras'tan Dudu geldi. seksen üç kan gayet güzel. İyi toplar çıkarken Silver Ball'dan. üç tane üst üste altın top çıkarmak çok kıymetli oldu bizim açımızdan. Dönüyor tekrardan toplar. İspanya'ya gittik. İspanya'dan istediğimizi elde edemedik. Luis Rioja. Silver Ball'lara devam. Bakalım dönsün. Abi neden Türkiye'ye gitmiyorsun? Altın gelir buradan lütfen. Altın gelmedi. on yedi numara formasıyla Helder Costa geldi Leeds'ten. Durmak yok. Son dokuz topumuz burada. yüz otuz yedi günümüz var burada gözüken. Hadi bakalım. Yok abim yok. İstediğimiz oyuncular gelmiyor. Türkiye'den bir oyuncu gelseydi hoşuma giderdi de on numara formasıyla kim geldi? Vanderson geldi Krasnodar'dan. Tabi takasta kullanabileceğimiz oyuncular da var. Bu da bizim için mutluluk verici bir şey. Dönsün bakalım. Yok, Brezilya. Leandro Castan. Brezilya falan giderse direkt açacağım ya. Hiç uğraşmayacağım. Şimdi bakalım. E, nereye gidiyoruz? Yok, istediğimiz yere gene gitmedik. Kolombiya herhalde. Bogota'ya gittik. Evet, Kolombiya Ligi'nden Bogota'dan bir oyuncu geldi. Devam ediyoruz. İyi toplar sona kaldı. Anlaş diyelim. Fransa'dan belki altın belki siyah. İkisi de değil. dokuz numara formasıyla Luis Remy geldi. Lille'den devam ediyoruz. Durmak yok. Silver Ball toplarını açmaya devam. Açsın bakalım. Şu an kim geliyor? Bağımsız bir oyuncu mu geldi? Evet, bağımsız bir oyuncu geldi. dokuz numara formasıyla Dabur geldi. İsrailli oyuncu. Dabur'um sanki iki tane vardı. Belki buradan bir tane takas yapabiliriz. Anlaş demeye devam.
Eduardo Salvio çıktı. Gayet güzel. Fena gitmiyoruz. dört tane altın çıkardık burada. Toplar dönmeye devam etti. Buradan bakalım ne gelecek. Türkiye'ye gittik. Ve Türkiye'den Altay. Altay değil mi? Altay geldi. Altay Bayındır. Silver Ball'a devam. Güzel, sevindim açıkçası. Bu sefer İtalya'ya gittik. İtalya'da neler var neler. dokuz numara formasıyla Luis Muriel. Bana öyle geldi ama. Aynen öyle. Luis Muriel geldi. Kolombiyalı yıldız. Silver Ball'lu topları açmaya tamam. Anlaş dedik. İspanya'da bakalım neler gelecek. beş numara formasıyla Yeray geldi. Tamam, sıkıntı yok. Buradan iyi toplar çıkardık. Şimdi gümüş çılgınlığına gidelim. Altın çılgınlığına gidelim. Hadi bakalım, bismillah. on üç topumuz var. Dönsün. Siyah da gelebilir. Tamamen şans işi. Paris Saint Germain'de bir oyuncu geldi. yirmi üç numara formasıyla Julian Draxler. Hoş geldin Draxler. Vakit kaybetmeye hiç ama hiç vaktimiz yok. Dönsün toplar. İspanya'ya gittik. İspanya'dan neler çıkaracağız bakalım. Evet, bir tane daha altın. Defans geldi. üç numara formasıyla Militao mu? Eder Militao. Güzel, devam. Durmak yok. Ücretsiz. Hadi bakalım. Höwedes geldi. Lokomotiv Moskova'dan da niye buna bastım anlamadım. Silver Ball'ları açmaya devam ediyoruz. Bir Türkiye'miz daha yok mu be? İngiltere. yedi numara formasıyla kim bu? Çıkaramadım. Watford'dan bir oyuncu gibi duruyor ama emin de değilim. Bournemouth olabilir. Bournemouth'tan Joshua King. İşler yolunda. Black Ball'ları açmaya, yani Black Ball'ları, e, altın topları açmaya devam. Gol toplar oluyor. Gene gittik İngiltere'ye. Adadan bir siyah gelir mi? Hayır, gelmedi. Sissoko mu? Sissoko mu? Bakalım. yirmi üç, hayır, Sissoko değil. Bergwijn'miş. Bergwijn Tottenham'da mıydı ki ya? Silver Ball'lara devam.
Nereye gittik? Rusya mı? Weiser geldi. Bayer Leverkusen'den, Almanya'dan Weiser. Ücretsiz toplar açmaya devam. Bakalım neler gelecek. Çok yorgunum bu arada. İnanılmaz yorgunum. İtalya'dan bir siyah gelir mi? Oo. Juventus'tan bir Emre, Emrecan mı? Hayır, Emrecan değil ya. Ne alaka Emrecan? Oyuncuyu çık Rugani. Rugani, Rugani. Son anda aklıma geldi ha, Rugani. Devam. Eğlenceye devam edelim. Gold ball'ları açmaya devam. Bir tane black ball'umuz var. Gayet iyi. Hadi bakalım, dünya dönüyor. Türkiye'ye gittik gene. Falcao mu? Radamel Falcao. El Tigre. El Tigre geldi. Gerçekten Türkiye'ye gider dedik ve El Tigre'yi çıkardık. Türkiye çok nadir olduğu için gitmiyor. Hollanda. P S V Eindhoven mı? Evet. Gösteriş yok. Şov yok. P S V'den kim geldi bakalım. Şey, ee, Milan'ın eski oyuncusu. Rodriguez. Anlaş demeye devam. Nereye gidiyoruz? Bir Almanya'mız var mı? Bayer Leverkusen'li kaç tane oyuncu geldi ya? Gelenler hepsi Bayern'den geliyor. Hradecky geldi bu arada. İşler tıkırından bilmiyorum ama şu an fena gitmiyoruz. Dönsün bakalım. İtalya'ya gittik. Bir siyah gelir mi buradan? Buradan da çıkaramadık. on numara formasıyla Cenova'dan. Cenova'nın on numarası kim ya? on numarası aklıma gelecek mi? Falque, Iago Falque. Son. Aa, bir dakika, slotlarımız yok. Boş slot lazım bize şimdi. Hemen şeye gitmemiz gerekiyor. Takım kısmından iki üç tane oyuncu silmemiz gerekiyor. Takımıma gidelim. Oyunculardan boş olanları hemen silmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Seç diyelim. Seni. Seni ve seni. Kusura bakmayın canlarım benim. Sizi serbest bırakayım. İşim gücüm var. altı yüz yirmi G P, doksan bir bin G P'ye de ulaştık. Gayet güzel, G P konusunda sıkıntı yaşamayacaktık zaten. Ee, antrenörlerimiz dolu. Antrenörleri de onlarda X P basacağız. Full X P videosu da olacak. X P bastığımız videolar da olacak. Bakalım.
Özel dedik. Güzel. Son iki top. İki top gümüş, bir tane de altın. Yani iki top altın, bir tane de siyah. Hollanda. P S V'nin kalecisi geldi bu sefer de. Hayır, Utrecht'in kalecisi. Zoet geldi. Zoet Hollanda milli takımının da kalecisiydi sanki ya, emin değilim ama. Hadi son iki top. Umarım sıkılmamışsınızdır. Siyah top çok merak ediyorum. Adaya gittik. Siyah gelir mi ya gümüşlerden? Gelmedi. dört numara Çağlar Söyüncü geldi. Çağlar Falcao. Efsane top açılımı. Efsane top açılımı. Leicester City'den Çağlar Söyüncü. Black Ball. Son Black Ball'umuzu açalım. Siyaha da bir tane Ronaldo ile taçlandırır mıyız? Siyaha da Ronaldo ile taçlandırır mıyız? Hayır hayır hayır. Bayern Münih. Bayern Münih. Coutinho. Welcome Coutinho, hoş geldin. Adamım benim. Coutinho da geldiğine göre işler yolunda. Çok güzel bir top açılımı oldu. Gerçekten çok eğlendim. Hoşuma da gitti. Bir de takası merak ediyorum. Takasta oyuncu var mı? Şu an kullanmam ama olursa da ilerleyen zamanlarda takası da kullanmayı düşünüyorum. Sırala diyeceğim. Buraya ne yapayım? Pozisyon demeyeceğim. Takas kısmında baktığımız zaman bir dakika iptal edeyim. Şunu sırala kısmından alındı yapayım. Oo, üç tane Falcao, üç tane Gaston Pereiro. Falcao'ları tabii ki de vermem. <laughs> üç tane Falcao'm oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.